Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan. Arkadaşlar efsane kastım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bugün 3 tane Sonic mağarası var. Bunları arkadaşlar teker teker gireceğiz. Ve arkadaşlar size bir tane soru soracağım. Hangisini tutuyorsunuz arkadaşlar? Bunu tutuyorsanız 1 yazın. Kırmızı Sonic'i tutuyorsunuz arkadaşlar, yorumlara 2 yazın. Mavi Sonic'i tutuyorsunuz arkadaşlar, 3 yazın. İçlerinden arkadaşlar bir tanesi güzel bir şey veriyor. Yani kusursuz arkadaşlar, yani en güzeli o. Ve arkadaşlar sizlere bir şey diyeceğim. Çok teşekkür ederim. Geçen video arkadaşlar 1300 like istedim. 1500 like gelmiş arkadaşlar. Bu sefer de 1200 like istiyorum arkadaşlar. Herkes lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olabilir mi? Herkes arkadaşlar videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun. Hadi bakalım abi. Tam tamına var ya 300.000 abone oluyoruz arkadaşlar. Son 2000 abone kaldı. Herkes arkadaşlar abone olsun ve videoyu beğensin arkadaşlar. Hadi bakalım, dev bir aile oluyoruz arkadaşlar. O yüzden herkes videoyu beğeniyor ve kanalımıza abone oluyor. Ben de sizlere arkadaşlar kalp atıyorum. Şimdi arkadaşlar ben kimi tutuyorum biraz mı? Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar ama bilemiyorum. Ben arkadaşlar bu sefer biri tutuyorum ya. Hayatımda ilk defa biri tutacağım arkadaşlar. Normalde hep 2 ile 3'ü tutuyorum, bunu fark ettim. Şimdi ise arkadaşlar biri tutuyorum. <laughs> İşte bu. Güzel güzel güzel. Şimdi arkadaşlar hemen içeriden malzemelerimizi alıp hemen girelim arkadaşlar. Şöyle bir girelim bakalım şuraya. Şimdi hemen şuradan bir arkadaşlar elbiselerimizi alalım. Var ya şu arkadaşlar Sonic'leri ben seviyorum ya. Valla güzel güzel mağaralar yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi abi şuradan şu beyzbol sopasını, şunları da alalım bakalım. Güzel arkadaşlar, hemen şu silahı da bir dolduralım bakalım abi. Dolsun bakayım şu. Hop, güzel bir silah ya. Tamam tamam, güzel güzel. Bir tane pompalı çıktı arkadaşlar. Pompalıya bakalım. Oo abi bunlar manyak bir şey yalnız ha. Vallahi arkadaşlar çok manyak bir şey. Şimdi abi şöyle bir dışarı çıkalım bakalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hemen neyden girelim? Abi ben kırmızı Sonic'ten girelim diyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. İlk başta kırmızı Sonic mağarasına girdim. Aha burada da bir tane tüneli var. Abi mağaraya girdik. Abi şu mağaraya bak be. Lan bunlar kim? Lan buraya sakın gelme, ağzını burada kırarız lan senin. Ağzını burada kırarız, sakın kapıyı açma. Yüreğin varsa aç lan, yüreğin varsa aç. Biz açamıyoruz. Tamam lan bekle arkadaşlar, yüreğin varsa aç dedi. Ben de açtım arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle hop, bir dakika kapıyı kapattım. Gel bakayım, sen de ney mi bana böyle meydan okuyan? Lan <laughs> arkadaşlar vallahi meydan okudu ve gebertti arkadaşlar. Bir dakika bir dakika bir dakika. Gel bakayım, sen çok kaşındın. Aha bir dakika, şöyle arkadaşlar şöyle çıktım. Hop mermimi değiştireyim, bekle. Lan sıkıyorsa shine sıra lan, lan sıkıyorsa shine. Bekle lan, sen de hak ettin. Arkadaşlar şöyle bir like atın. <laughs> Hop şöyle up, tamamdır, güzel güzel güzel. Arkadaşlar gelsinler gelsinler gelsinler. Şöyle teker teker öldürüyorum. Yalnız çok fena vuruyorlar bana ha. Vallahi çok fena vuruyorlar. Şöyle geber bakayım sen de. Geber bakayım sen de. Tamamdır. Arkadaşlar şöyle gebertiyorum. Güzel. Gel lan sen de buraya. Lan beni öldüremezsin lan, beni öldüremezsin. Hepiniz gelin oğlum, hepinizi öldüreceğim. Bekleyin. Arkadaşlar hepsini öldüreceğim, hiç merak etmeyin. Şöyle hop, tamamdır, güzel. Hemen arkadaşlar yukarıya çıkalım ve mermimizi değiştirelim şimdi. Bir dakika şöyle abi. Şuradan bir çıkalım bakalım. Arkadaşlar mermimizi değiştirmek şart oldu. Hop mermimi de değiştirdim. Güzel. Şimdi şunu da atalım bakalım. Abi pompalının mermisini de değiştirmek lazım. Şöyle arkadaşlar şuradan bir mermiyi bir değiştirelim.
Gelin şimdi ulan, gelin gelin gelin. Arkadaşlar bunlar kendilerine bir şey zannettiler ama arkadaşlar hepsini geberteceğim. Sen de gel bakayım, sen de gel, sen de. Hop şöyle geberttim, güzel. Şimdi abi burada bitmiyor herhalde. Şöyle arkadaşlar çıkalım. Abi bu arası bu arada arkadaşlar yanlış mı? Yorumlara 2 yazanlar direkt elendi yani, haberiniz olsun. Şimdi abi şöyle mermimi değiştireyim. Tamam arkadaşlar mermimi dolduracağım. Lan oğlum oradan bakması kolay lan, gelsene lan içeri. Bekle bekle bekle, geleceğim. Geleceğim, bekle oğlum, sabırsızlanma. Şöyle arkadaşlar bir dakika, saldırmaya başladı bile. Şöyle abi dur bakayım. Dur dur. Aa öldü lan. <laughs> Arkadaşlar öldü. Yalnız var ya bu kadar kolay olacağını beklemiyordum abi. Yani böyle şey arkadaşlar konuşuyorlar konuşuyorlar ama vallahi arkadaşlar tırt. Hemen şöyle bakalım ya arkadaşlar şuna bir. Hop neymiş abi bu? Arkadaşlar bu helikopter bildiğiniz bize oyuncak kumandalı helikopter verdi. Aa ben bunları çok seviyorum ya. Arkadaşlar ben bunu beğendim. Mesela ödülü var ama yanlış arkadaşlar. Doğru olanı seçmedik. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenip kanalımıza abone olduysanız ben de şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Helikopteri uçuracağım. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun ve videoyu beğenin. Ben arkadaşlar bundan yani tek istediğim bu ya. Vallahi tek istediğim bu. Video yapması o kadar uzun sürüyor arkadaşlar. Sizin beğenmeniz 1-2 saniye falan sürüyor arkadaşlar toplamda. O yüzden lütfen yapmayı unutmayın. Şimdi abi şöyle bir uçuralım bakalım arkadaşlar. Şöyle hop bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Lan takıldı. Bir dakika abi takıldı ya, buraya takıldı. Şöyle bir alacağım arkadaşlar, bekleyin şimdi. Şöyle tekrardan uçuruyorum kardeşlerim. Şöyle hop, tamam mı? Hadi bakalım uçuruyorum. Uçuruyorum uçuruyorum uçuruyorum. Hadi bakalım. Hop abi şuradan mı gidelim? Şuradan mı gidelim? <laughs> Güzel lan. <laughs> Vallahi çok eğleniyorum ya bunda. Hop. Şöyle arkadaşlar helikopteri döndürdüm. Yalnız ters döndü. Bir dakika bir dakika bir dakika. <laughs> Lan arkadaşlar çarptık ya, Allah kahretsin. Aha sinyali kaybettik arkadaşlar. Aynen sinyali kaybettik arkadaşlar. Şu anda çalışmıyor bildiğiniz. Ah be vallahi onu ben neyse gidip videonun sonunda bulacağım arkadaşlar, kullanacağım. Şimdi 2 yazanlar eğlendiğine göre arkadaşlar şimdi 3'e girme zamanı. Hemen şöyle 3'e girelim. En sonunda arkadaşlar 1'e gireceğim. Abi inşallah 3 yanlıştır ya. Bakalım şöyle be. Aha bir tane portal var. Abi doğru gibi duruyor. Bakalım. Aha işte bu yanlış. Arkadaşlar girmek ölümcüldür yazmış. Girmek ölümcül. Tamamdır tamamdır tamamdır. Hiç sıkıntımız yok. Arkadaşlar bu mu? Buna mı savaşacağız? Oh oh oh. Hoş geldin, ben Sonic. Ağzını burnunu kıracağım. Görüyor musun bu gözlerimdeki kanları? Bunları hepsi adam öldürmekten oldu, adam öldürmekten. Peki tamam o zaman. Ben seni bir güzel bir döveyim, tamam mı? Şöyle gel bakayım, gel gel gel. Hop şöyle arkadaşlar döveceğim ben bunu. Vallahi döveceğim. Vallahi arkadaşlar beyzbol sopasıyla yumruklayacağım vallahi artık. Şöyle gel gel gel. Bu tarafa gel. Sen artistlendin. Artistlendin sen. Lan oğlum sıkıyorsa silah kullanma. Sıkıyorsa var ya, adamın kırıntısı varsa. Gel lan. Abi ben de yani silah kullanmasam da döverim de seni. Silah kullanacağım. Niye kullanmıyorum ki? Arkadaşlar şöyle. O da kılıç kullanıyor ona bakarsanız. Benim de kılıcım yok.
Şöyle geber bakayım. Hop gel gel gel. Gel gel arkadaşlar. Allah. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hop şöyle. Hop bir dakika arkadaşlar, bize vuramasın. Blokluyorum. Blokluyorum. Hop şöyle. Hop bir dakika arkadaşlar. Öleceğiz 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 öleceğiz. Yapma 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 yapma. Arkadaşlar öleceğiz, hayır. Tekrardan gidiyorum abi portala. Yenilmek yok arkadaşlar. O adamı gebertene kadar deneyeceğim zaten. Şöyle arkadaşlar ben bir mermimi de değiştireyim. Öyle gideyim. Mermimi değiştirmediğimden dolayı oldu zaten bunlar arkadaşlar. Mermi yoktu, o yüzden oldu. Şöyle dolduralım bakalım abi şunu da. Hadi bakalım arkadaşlar, sonra da gireceğim ve bunu geberteceğim güzel bir şekilde. Gel bakayım şimdi arkadaşlar, şimdi de alsın göreyim bakayım. Hadi bakayım gel gel arkadaşlar şöyle hop bir dakika, hop bir dakika şöyle arkadaşlar gelsin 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 gelsin. Lan gel lan buraya, sen akıllanmıyor musun? Seni gebertiyorum gebertiyorum, nasıl geliyorsun sen? Bekle lan, sen kimi gebertiyorsun? Arkadaşlar bu kimi geberttiğini zannediyor. Şöyle hop bir dakika, hadi bakayım. Hadi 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 arkadaşlar gebert de göreyim bakayım. Gebert de göreyim şimdi seni. Gel lan buraya, gel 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 gel. Arkadaşlar yalnız bu adam gebermiyor. Bu adam gebermiyor. Bir dakika kardeşim, bir dakika, bir dakika. Allah Allah, bir müsaade et de konuşalım ya. Konuş bakayım, konuş konuş konuş. Ne cüretle konuşuyorsun lan sen? Ne cüretle konuşuyorsun lan sen? Gel bakayım buraya, gel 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 gel. Arkadaşlar ben bunu yalnız artık geberteceğim. Yoksa arkadaşlar dayanamıyorum. Şöyle hadi bakayım. Hadi abi bir dakika. Şöyle arkadaşlar kafasına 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 kafasına. Hop şöyle. Bir dakika lan, artık ölsene oğlum lan, öl lan, öl lan arkadaşlar, ölmüyor ya. Allah Allah, öl lan artık, öl öl. Ölmüyorum lan, ölmüyorum ölmüyorum işte, ne var lan, ne var. Arkadaşlar ben bunu gebertirim. Ben yalnız bunu vallahi gebertirim arkadaşlar. Şöyle işte bu. <laughs> Ne oldu lan arkadaşlar, hemen şöyle hediyelerimizi alalım. Ve arkadaşlar bunlarmış hediyeler. Güzel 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 güzel. Hadi bakalım görüşürüz arkadaşlar. Bu arada öldüremedik, bayılttık ama onu. Sıkıntı yok arkadaşlar, hemen kaçalım. Neymiş abi şimdi bu? Hemen bakalım arkadaşlar. Araba çıktı. Aynen aynen aynen, araba çıktı arkadaşlar. Şimdi abi şu arabayı bir alabilir miyim? Yalnız bu araba arkadaşlar Sonic'in renginde yalnız. Gördünüz mü bilmiyorum ama mavi arkadaşlar araba. Şöyle bir bakalım. Hatta arkadaşlar videonun sonunda ben size bir tur attırayım mı? Ne diyorsunuz? Video sonuna kadar izleyin, tur attırayım. Okey arkadaşlar, benzin hemen yükleyelim, tamam mı? Şöyle benzini yükleyelim. Şöyle benzini yükledim arkadaşlar. Tamamdır. Burada kalsın abi. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Hatta durun ya, ben size şöyle bir tur attırayım bakayım. Güzelce bir şekilde arkadaşlar tur attırayım. Bence gayet de güzel arkadaşlar. Şöyle hop bombabomba.com arkadaşlar, şöyle güzel, tamamdır. Arabayı da şöyle park edelim bakalım. Kalsın abi burada. Yolun ortasına kalsın zaten, şehir bizim arkadaşlar. Hiç adam araba geçmiyor. Neyse devam arkadaşlar, devam. Daha durmayalım bakalım. Şimdi abi o zaman bir doğru arkadaşlar. Hayatımda ilk defa da doğru bildim yani. Abi vallahi ilk defa bildim ya. Şimdi 100 artı 255, 255'e 100 ekle, 355 arkadaşlar. Şöyle 355 tamamdır. Dünyada kaç harika var? Aa arkadaşlar dünyada kaç harika vardı? 6'ydı değil mi ya? Yok. Kaçtı? 8 miydi? Yok 7'ydi. Aynen 7'ydi arkadaşlar. 7 harika diye bir şey de var. Tamamdır. Bunu da bildik. Şimdi ne diyor? Hangisi sahte lav? Doğru bilirsen yaşarsın. Arkadaşlar geçenkinde bu doğru suydu. Hayır bu sahte suydu.
O zaman tamam ya bu. Aa arka lan <laughs> bildim, yanlışlıkla bildim. Arkadaşlar gerçekten yanlışlıkla bildim. Baksanıza canım gitmiyor. Bir dakika şöyle çıkabilir miyiz abi ya? Hop çıktım. Arkadaşlar neredeyim? Bir dakika. Bravo. Mağarayı bitirdim ve ödüller senin yazmış. Aa bir tane de portal gun vermiş. Tamam güzel. Bunu da kullanırız arkadaşlar. Güzel güzel. İlk defa bakın doğru bildim. Yani sorunsuz bir şekilde ilk defa bir mağarayı arkadaşlar doğru bildim. Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Herkes kanalımıza abone olsun ve videoyu beğenmesini bekliyorum. Şöyle 7 idi arkadaşlar şifre. Bunun da 355'te güzel. Arkadaşlar şöyle bir çıkalım bakalım. Arkadaşlar aynen. Hadi bakalım. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu herkes beğensin ve kanalımıza abone olsun. Tam tamına 300.000 kişilik aile oluyoruz. Herkes arkadaşlar videoyu beğeniyor ve kanalımıza abone oluyor. Solda kanal var. Sağda bir tane video var. Sağdaki videoyu lütfen tıklamayı unutmayın. Şu anda sağdaki videoyu tıklamanızı bekliyorum. Ve soldan da kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Görüşmek üzere.